Herkese merhaba, bugün sizlerle on yıl boyunca her yıl başında asgari ücretin yüzde onuyla Vestel beyaz eşya kısaca vesbe hissesi alırsak paramız ne olur ona bakacağız. Evet, tabloda fiyat bilgisi, asgari ücretin yüzde onu alabildiğimiz adet ve maliyet bilgimiz bulunuyor. Veriler yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üç kapanış verileri olarak TradingView'dan alınmıştır. Burada anlatacaklarımız yatırım tavsiyesi değildir. İlk alım yılımız iki Ocak iki bin on üç tarihinde yapıyoruz, sıfır virgül otuz iki Türk Lirası maliyette iki yüz kırk bir lot alım yapıyoruz, iki Ocak iki bin on dört tarihinde sıfır virgül otuz altı Türk Lirası maliyette iki yüz otuz beş lot alım yapıyoruz, iki Ocak iki bin on beş tarihinde bir virgül yirmi dört Türk Lirası maliyette yetmiş altı lot alım yapıyoruz. dört Ocak iki bin on altı tarihinde bir virgül otuz Türk Lirası maliyette yüz lot alım yapıyoruz. iki Ocak iki bin on yedi tarihinde bir virgül elli Türk Lirası maliyette doksan üç lot alım yapıyoruz. iki Ocak iki bin on sekiz tarihinde bir virgül on beş Türk Lirası maliyette yüz otuz dokuz lot alım yapıyoruz. iki Ocak iki bin on dokuz tarihinde bir virgül elli Türk Lirası maliyette yüz otuz dört lot alım yapıyoruz. iki Ocak iki bin yirmi tarihinde iki virgül sekiz Türk Lirası maliyette seksen üç lot alım yapıyoruz. dört Ocak iki bin yirmi bir tarihinde beş virgül otuz Türk Lirası maliyette elli üç lot alım yapıyoruz. üç Ocak iki bin yirmi iki tarihinde yedi virgül elli Türk Lirası maliyette elli altı lot alım yapıyoruz. Son olarak bu yılın başında iki Ocak iki bin yirmi üç tarihinde on iki virgül elli Türk Lirası maliyette doksan bir lot alım yapıyoruz. on yıl sonunda elimizde toplam bin üç yüz bir lot oluyor. Maliyetimiz iki bin dokuz yüz elli yedi Türk Lirası oluyor, güncel portföy değerimiz ise yüz doksan yedi yetmiş beş Türk Lirası oluyor. Vesbe temettü veren bir hisse olduğu için aldığımız temettüler ile tekrar hisse alarak lot sayımızı arttırmayı unutmuyoruz. Tabloda gördüğünüz gibi toplam yüz üç sıfır iki Türk Lirası temettü almış oluyoruz ve toplam maliyetimiz aslında sıfır oluyor. Bu durum bize gösterdiği üzere uzun vadede düzenli alım yaparsak sabırlı olduğumuz zaman borsada para kazanmak mümkün. İzlediğiniz için teşekkürler. İstediğiniz içerikleri yorumlarda belirtmeniz yeterli. Videoyu beğenir ve kanala abone olursanız bana destek olursunuz. Herkese bol kazançlar.